Merhaba arkadaşlar, bir soru bir çözüm serimize devam ediyoruz. Bu sefer geometriden bir sorumuz var. Üçgende alan. Evet, üçgeni iki alana böldük. Mavi olan kısmın alanı otuz altı ise sağ taraftaki sarı bölgenin alanı nedir? İsterseniz videoyu burada durdurup soruyu önce bir kendiniz çözmeye çalışın. Evet arkadaşlar, sorumuzu çözmeye başlayalım. Öncelikle şu otuz altı ve soru işaretini bir kaldıralım. Daha sonra üçgenin içerisine bir çizgi çekelim. Şimdi arkadaşlar tabanı dört olan üçgenin alanına ben m dersem tabanı sekiz olan üçgenin alanı iki m olacaktır. Çünkü yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılıdır. Şimdi hatırlayın arkadaşlar, mavi bölgenin alanı otuz altı idi. Ee, aşağı kısım m ise o zaman üst kısım otuz altı eksi m olmalı. Çünkü toplayınca otuz altı olacak. Şimdi diğer taraftan bakalım. Şurada tabanı üç olan üçgenin alanı ne oluyor? M artı iki m'den üç m oluyor. O zaman tabanı sekiz olan üçgenin alanı da sekiz m olmalı. Bu durumda otuz altı eksi m eşittir sekiz m dedik ve bu denklemi çözelim. Eksi m'i diğer tarafa attık, dokuz m. dokuz m eşittir otuz altı. M eşittir dört. Evet arkadaşlar, en başta bize sarı üçgenin alanını sormuştu. Sarı üçgenin içerisinde iki m yazıyor. O zaman iki m eşittir sekiz. Yani soru işaretiyle verilen bölgenin alanı, sorumuzun cevabı sekiz olmuş oldu. Evet arkadaşlar, abone olarak ve beğenerek destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.